Ve minen nasi, insanlardan bazıları, insanlardan öyle kimseler vardır ki, şimdi Kur'an-ı Kerim'de ve min bazı min teb'idiyye denir. Bazı ayetlerde bazısı olarak geçer. Ve minen nasi, insanlardan öyle kimseler, buradaki min genel olarak ifade ediyor. Öyleleri vardır ki men yeşri nefsehu ibtigâ merdatillah. İnsanlardan benim öyle kullarım var ki buyuruyor Allah. Canını benim rızam için, Allah rızası için satıyor adam. Kendini Allah'a veriyor. Allah Celle Celaluhu ne istiyorsa. Kulum namaz tamam burada. Oruç burada. Zekat burada. Din, vatan, mukaddesat için öl, ölürüm diyor. Allah şehitlerimize rahmet eylesin. Din, vatan, mukaddesat uğruna efendim can feda edenlere Allah gani gani rahmet eylesin. Bu büyük bir iş. Büyük bir iş. Büyük bir izzet, büyük bir vakar. Şehit aileleri. Yani başlangıç itibariyle üzülsünler ama sonuç itibariyle izzettir. Ne güzel ki bir şehit babası, ne güzel ki bir şehit annesi, bir şereftir bu ya. Adam bir teneke dediğimiz, beni bağışlasınlar, araba alıyor, hava atıyor, cırk efendim arabam. Adam bir arabayla hava atıyor. O birkaç sene sonra hurda olacak, çöp olacak. Sen şehidin var ya. Dünyanda izzet, ahirette de şefaat garanti. Allah buyuruyor ki benim rızam için can feda eden kullarım, böyle öyle böyle yiğit kullarım var. Vallahu Allah raufun bil ibad, kullarına son derece merhamet sahibidir. Celle Celaluhu.